Programımıza gitmemiz lazım. Bu dava çok büyük. Hakikaten bu davada kırgınlık, küskünlük yok. Birlik var, beraberlik var, bütünlük var. Zonguldak bunu çok iyi gösteriyor. Cumhurbaşkanımızın sevgisi bunu çok iyi gösteriyor. Bayrak sevgisi bunu gösteriyor. Karşımızda birbirine benzemeyen yedi artı dünyadaki ortakları var. İsrail gibi, İngiltere gibi, Amerika gibi farklı ülkeler var. İnşallah Allah'ın izniyle on dört Mayıs günü hepsini sandığa gömeceğiz. Bizim klasikleşen bir kapanış konuşmamız var. Biz Cumhurbaşkanımıza söz verdik. Bu kadar memleket seven bir Cumhurbaşkanımız var. Bu kadar Zonguldak'ı seven bir Cumhurbaşkanımız var. Biz ona şunu dedik. Size balkon konuşması yaptırmaya vesile olacak Zonguldak ve tarihinin en büyük oy patlamasını yapacağız diye söz verdik. Sizler de buna söz veriyor musunuz? Söz mü?
Evet bayraklar hep beraber. Hep beraber. Alıyoruz. Evet sol taraf. Sol.
Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız.
Evet, konuşmalarından dolayı İl Başkanımız Mustafa Çağlayan Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Hep beraber alkışlayalım arkadaşlar. Bu